Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Araf suresi yüz yetmiş birinci ayeti kerimeye geldik. Yine e, bu ayet İsrailoğullarıyla alakalı. Mevlamız bu ayetlerde genel itibarla İsrailoğullarından bahsediyor. Arada böyle farklı farklı konulara değiniliyor. Ama genel olarak konu İsrailoğullarından, Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden. Şimdi burada yine Mevlamız onlarla alakalı bir meseleye değiniyor. Yani iki satırlık bir ayet ama muazzam bir ayet yani. Yine çok önemli gerçeklere değiniyor Mevlamız, hakikatlere. Tabi Yahudileri anlatıyor ama işte ümmeti Muhammed'in de Müslümanların da ders çıkarmasını istiyor Rabbimiz. Şimdi Musa Aleyhisselam Tevrat hükümleriyle beraber İsrailoğullarına geldi. Neredeler? Tur-i Sina Dağı'nın şöyle eteklerinde bir yere yerleşmişler. Kalabalık bir cemaat, on iki tane sülale. Ondan sonra Musa Aleyhisselam geldi, Tevrat'ın hükümlerini onlara anlattı. Dedi ki arkadaşlar böyle böyle böyle. Allah sizden bunları istiyor, yapmanızı istiyor ve bunlardan kaçmanızı emrediyor size. size. Peki şimdi bunlar şöyle baktılar. Dediler ki ey Musa, vallahi dediler bunlar bize ağır geldi. Yani bu emirler bize ağır geldi. Biz bunları yapamayız. Halbuki estaizu billah la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kuluna çekemeyeceği yükü yüklemez. Amenna ve saddakna. Yani Allah sizi, Allah sizi Kızıldeniz'den karşıya geçirdi. Kupkuru toprak üzerinden. Değil mi? Ondan sonra Mevla size bıldırcın eti gönderdi. Kudret helvası gönderdi. Üzerinize bulut gönderdi. Bir kayadan on iki tane su çıkardı. Şimdi böyle bir Mevla size emir gönderiyor, yasak gönderiyor. Bunlar da şöyle kafalarını kaşıyorlar. Vallahi diyorlar bir düşünelim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Mevlamız gazaba geldi. Kıymetli müminler gazaba geldi. O yan taraflarında bunu bu Tur-i Sina Dağı var ya, koca dağ, acayip bir şey yani. Resmen böyle onların gözleri önünde böyle havaya kalktı. Dağ böyle havaya kalktı, artık kaç metre ise böyle süzüldü, süzüldü, süzüldü bunların tam üzerine. Mevlam diyor ki ve iz netaknel cebele, biz diyor o dağı kaldırdık. Fevkahum, üzerlerine, keennehu zulletün, sanki bir gölgelik gibi oldu onların üzerine. Bir gölgelik gibi oldu. Ve zannu ennehu vaki'un bihim. Dediler ki şimdi düşecek üstümüze.
E koca dağ düşmez mi? Kim tutuyor? Direk mi var şimdi dağın o anda, değil mi? Koca dağ üstlerine öyle korktular, öyle korktular ki mesela Yahudilerde yarım şöyle secde vardır. Yarım secde. Mesela şöyle böyle bir gözle secde vardır. Neden? Buradan kalma işte. Böyle kafalarını koydular. Tabii Allah'tan korktular bu sefer. Korkmazlar mı? Koca dağ üzerlerine çekildi. Ondan sonra hepsi secdeye vardı. Korkudan. Ya Rabbi affet demeye secdeye vardı ama bir taraftan da korkuyorlar. Acaba dağ üzerimize düşecek mi diye. Böyle yarım secde ettiler. Böyle yarım secde. Bir gözle yukarı bakıyorlar. Ve o kadar ilginç ki kıymetliler, acayip böyle o dağ üzerlerine geldi. Şimdi düşünün, o dağın içinde ne var? Toprak, taş, yılan, akrep, çıyan, böcekler değil mi? Heh. O dağ üzerlerine kalktı, üzerlerine yağıyor böyle. Yılan, çıyan, böcek. O dağın içindekiler böyle üzerlerine yağdı. Allah Allah. Şimdi bir düşünüyoruz şöyle muhterem Müslümanlar. Yani Allah İsrailoğulları adam olsun diye bütün sebepleri ters düz etmiş. Yani normalde sebepler aleminde yaşıyoruz değil mi? Yani bir dağ öyle kalkar mı? Kalkmaz. Gökyüzünden bıldırcın eti yağar mı? Yağmaz. Kudret helvası yağar mı? Yağmaz. Bir kayanın içinden bir tane vurmayla on iki tane su fışkırır mı? Fışkırmaz. Koca Kızıldeniz on iki tane yol ayrılır mı? Ayrılmaz. Yani bunlar sebepler alemindeyiz. Bunlar tamamen imkansız denilecek şeyler. Değil mi? Ama Mevla buyurmuş ki ya yeter ki adam olun. Yani bak ben sebepleri sizin için hiçe sayıyorum diyor Allah. Bütün sebepleri sizin için kaldırdım. Yeter ki toparlayın. Yeter ki Musa Aleyhisselam'a ümmet olun. Yeter ki bana kulluk edin, secde edin diye. Adamlar yine sen sağ ben selamet. He, yani böyle bir tehdit geliyor. Tehditten sonra biraz bir toparlıyorlar. Ondan sonra yeniden eski hallerine dönüyorlar. Ya yani gerçekten tabii tabii şu an hepten zaten dağıttılar.
Halen de öyle onlar.
Şimdi Mevlana buyurdu. Şimdi arkasından diyor ki huzû mâ âteynâkum bi kuvve. Öyleyse e hadi bakalım. Dediniz ki az önce bu Tevrat'ın hükümleri bize çok ağır geldi. Heh, ağırlığı görün şimdi. Hangisi daha ağır geliyor? Bir kafanızı kaldırın bakalım. Yani bir gözünüz yerde, bir gözünüz havada. Üstünüze akrep yılan yağıyor. Çıyan, çıyan yağıyor. Allah Allah. Ondan sonra öyle dedi ki huzû mâ âteynâkum bi kuvve. Öyleyse buna meydan okuyamıyorsanız, buna hayır diyemiyorsanız, he, o kadar madem şey değil, yani havalanamıyorsunuz şimdi bak Allah havanızı aldı.
Aklınız var.
Öyleyse Mevlamız diyor ki benim size verdiklerime kuvvetlice yapışın.
Yani Tevrat'a yapışın, öyle demeyin peygamberinize. Bu bize ağır geldi demeyin yani. Evet. Huzû mâ âteynâkum bi kuvve vezkurû mâ fîhî leallekum tettekûn. Ve Allah'ın size verdiklerini hatırlayın. Mâ fîhî yani Tevrat'taki şeyleri hatırlayın. Allah'ın emirlerini unutmayın. İhmalkar davranmayın. Eğer böyle yaparsanız leallekum tettekûn, elbette takva sahibi kullar olursunuz. Yani gerçekten işte kıymetli müminler, Mevlamız Celle Celaluhu hakkı, hakikati görmeyi nasip eylesin. İşte birisinin gözüne onlarca mucize koyarsın, değil mi? Önüne koyarsın, iman etmez. Öbürüne bir cümle söylersin, iman ediverir. Değil mi? Yani göz var, göz var. Ama mesela Mevlamız ne buyuruyor? Hemen daha ilk ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbu lâ raybe fî hudel lil muttaqîn ellezîne, o kullar ki yu'minûne, iman edenler, bil gaybi, gaybe. Yani müminin, Müslümanın vasfıdır görmediğine iman etmek. He, he, Allah Celle Celaluhu bazen birine gösterir, diğerine duyurur. Mesela İsrailoğullarına göstermiş, bize de duyuruyor. Kadir midir Allah? Kadirdir. Nelerine kadirdir. Ama işte biz ne yaptık şimdi? Biz görmedik. He, o Allah razı olsun. Tamam.
Samıyor, samıyor.
He. Evet, tamam. Biz biz görmedik ee, ama Rabbimiz Celle Celaluhu anlatıyor böyle tek tek. Biz görmüş gibi iman ediyoruz artık. Değil mi? Görmüş gibi iman ediyoruz, iman ediyoruz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliklerinden bir tanesi nedir? İşte ahiret hallerini, peygamberlerin hayatını, işte bu peygamberlerin mucizelerini böyle kelimelerle Mevlamız resmini çiziyor. Kelimelerle. Yani sanki böyle görür gibi bizim önümüze getiriyor. Mevlamız Celle Celaluhu yakini şekilde iman etmeyi, dersler almayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.
Allah.